Dalkavuk Kurt Masalı. Bir gün Ormanlar Kralı Aslan yaşlanmış, çıkar yol aramış yaşlılığına. Çare yok denilmezmiş hiç krallara. Aslan haber salmış hayvanlara, dostlar istemiş. Dört bir yardımdan koşanlar, ilaç sağlık verenler tümünü toplamış başına. Yalnız tilki yokmuş aralarında. Evine kapanmış, gelmemiş. Kurt da dalkavukluk ederek krala ele vermiş arkadaşını. Bildirmiş tilkinin gelmediğini. Çabuk demiş kral, bulun getirin onu. Tilki getirilmiş saraya. Kurdun oynadığı oyunu anlayan tilki, korkarım ki gerçek olmayan bir durum bildirilmiş size demiş ve eklemiş. Saygılarımı sunacaktım ben de ama hacca gitmiştim. Kralıma sağlık dilemeye. Bilginler, doktorlar gördüm yolculuk sırasında. Hastalığınızı bir bir anlattım onlara. Size sıcaklık gerekliymiş. Bunun da tek çıkar yolu varmış. Bir kurt diriyken yüzülerek derisi sıcak sıcak üstünüze serilecek. Sebebi her neyse çok iyi geliyormuş hasta bedene. Bu iş için de kurt hazretleri emrinizde. Kral pek hoşlanmış bu sözlerden. Kurt yüzülmüş, kesilmiş, parçalanmış. Aslan etin etini atmış ağzına, kürkünü de geçirmiş sırtına. Dalkavuk efendiler, bırakın birbirinizi yok etmeyi. İşinizi yaparken zarar vermeyin çevrenize. Sonra bu zarar dönüp dolaşır, bir gün size ulaşır. Öyle bir meslektesiniz ki bağlamaz kimse kimseyi.